Longevity Beslenmesi ve Takviyeleri Koçluğu Sertifika Programı'na hepiniz hoş geldiniz. Bu programın yani yeni açtık biliyorsunuz ve ilk dersimiz bugün. O yüzden sizi böyle online, interaktif olarak yüzlerinizi gördüğümde çok memnun oluyorum. Geçen dönem wellbeing uzmanlığından mezun olan arkadaşlarımızı gördüm. Onları böyle bir selamladım. Çok sevindim. Kendilerini geliştirmeye asla doymaz onlar. Amacımız o hiç düşünmeden, zihin hiç onu artık yapayım mı yapmayayım mı diye böyle bir muhakemeye girmeden, tartıya koymadan birkaç tane sabah rutinini yaşamınıza eklemek istiyoruz, eklettirmek istiyoruz. Çünkü bu anlatacağım rutinler hem kısa hem de uzun vadede bağışıklık sisteminizin temel destekçileri olacak ve bağışıklık sisteminizin gerçekten yükselmesini sağlayacak. Bunlardan ilki arkadaşlar, bilenler aranızda çok iyi bilir, dil toksin sıyırma aparatını kullanmak. Yani gece boyunca bedenimiz sindirim sistemi tarafından tamamen metabolize edilememiş, belki yanlış menü kombinasyonları, yanlış saatlerde yemek yemek, muhtelif muhtelif veya üzgünken yemek yemek, sinirliyken yemek yemek, muhtelif bir sürü nedenden ötürü metabolize edilemeyen o menülerden atom altı parçacıkların bir kısmı biliyorsunuz kana karışıyor, bir kısmı da dilin üzerine gelip yerleşir. Bunlar toksik parça, toksik. Arkadaşlar toksin yağlı bir şey. Yani bana şunu demeyin. Hocam ben zaten sabah dişlerimi fırçalarken dilimin üzerinde fırçalıyorum. Hayır. Şimdi çok güzel fırçalayabilirsin. Ama o dilin üzerindeki acımsı, batıcı, kekremsi, bazen bitter tadı olan, grimsi, beyazımsı, bazen sarımsı, hele hele antibiyotik kullanıyorsan veya bir sürü bilinçsiz bir şekilde avuç avuç supplement kullanan arkadaşlar varsa, yani o dilinizin üzerindeki tabaka rengi ve kalınlığı her sabah değişebilir. Dolayısıyla şunu diyebilirsiniz: ya ben bu yaşıma kadar dilimi hiç sıyırmadan gayet güzel yaşadım. Sık sık da hastalanmam, bağışıklık sistemim de çok düşük. Ay, çok gayet yüksek. Fevkalade. Ama bunu yapmaya başladıktan sonra olayın rengi çok daha değişecek. Çünkü sabah dişimizi fırçalamadan önce yapacağımız dilimizi çıkarabildiğimiz kadar dışarı çıkarıp şu hareketi yapmak. Nazikçe dilimizin üzerinde biriken toksin tabakasını dilinizin pembesini görene kadar nazikçe sıyırıp atmak.
İmmün sistemini son derece destekleyecektir uzun vadede. Sadece bunu değil, dilin üzerindeki tat alma reseptörlerini açarak yemek yediğiniz zaman doygunluk hissinin beyne çok daha hızlı gitmesine katkı sağlıyorsunuz. 2. Biliyorsunuz dil bir sindirim sistemine ait bir organdır. Ayurveda tıbbına göre dil 108 tane farklı organla direkt ilişkilidir arkadaşlar. Ve şunu yaptığınızda sindirim sistemi ile ilgili organlara da adeta bir masaj yapmış oluyorsunuz. Ne demek bu? Sabah bunu yaptığımızda. Sabah güne kalın bağırsaklardaki tahliye hazır dışkının konforlu bir şekilde tahliye edilerek güne başlanması kadar rahatlatıcı bir şey var mıdır?